Adana'da küçükken babasının kamyonetinin altında kalan ve sol bacağı kesilen engelli Ahmet Dönmez, bisikletiyle engelleri aştı. Tek bacağıyla bisiklet kullanan ve 200 metre uzaktaki illere bile gidebilen Ahmet yarışmalara katılmak istiyor.
Normalde yarışlara katılıyorum. Geçen seneki sezonda katılamadım. Bütçe sıkıntım var. Yani sponsor arıyorum. Bana destek olunmasını istiyorum bisiklet ve yüzmede. Çünkü antrenman yapıyorum. Antrenmanlarım çöpe gidiyor. Çünkü yarışlara gidemiyorum. Bana sponsor olunursa ve iş imkanı sağlanırsa hem tek yaşıyorum zaten. Annem babam yok.
Ahmet Dönmez, insanların kendisini gördüğünde motive olduğunu söyleyerek, "Yorucu bir spor yapıyorum. Tek bacakla yorulmuyorsun diyenler var ama yoruluyorum" diye konuştu.
3 yıl önce başladım bisiklet sporuna. Bundan önce yüzme yapıyordum. Tek bacakla yorulmuyorsun diyenler var. Tabii ki yoruluyorum. Herkes gibi ben de. Mersin'e, Karataş'a, Erzin'e, dört yola falan gidip geliyorum. Bisikletle 150-200 kilometre. Tabii yolda görenlerin mesela araçların falan tepkisini çekiyorum. Güzel tepkiler alıyorum. Beni fotoğrafı, videoya çekiyorlar. Motive oluyorum. Daha çok azim ediyorum. Çünkü insanlara umut olduğumu görüyorum. Güzel bir şey yaptığıma inanıyorum.
Kendisi gibi engellilerin bisiklet sürebileceğine dikkat çeken Dönmez, "Bu sporu benim gibi engelli arkadaşlarım da yapabilir. Ben zaten tek bacak sürüyorum. Bu bisikleti böyle sürmek için gerekli aparatlar var. Biraz cesaret ve gayret lazım. Düşmekten korkmasınlar. Ben düşe kalka kendimi geliştirdim" ifadelerini kullandı.
Benim gibi engelli arkadaşlarım da yapabilir. Ben zaten tek bacak sürüyorum. Bunu bisikleti sürmek için bisiklet aparatları var. Mesela kilitli pedal, bisiklet ayakkabısı. O yüzden tek bacakla sürülebiliyor bisiklet. Ha, biraz cesaret, biraz da gayret lazım. Yani düşmekten korkmasınlar. Kaza illaki oluyor. Ben düşe kalka kendimi geliştirdim bisiklet üzerinde.
Dönmez son olarak trafikte araçların bisikletlilere yol vermesini istediğini söyledi.
Trafikte bizi fark etsinler, yol versinler, biraz daha anlayışlı olsunlar biz iki tekerlilere. Çünkü çok sıkıntı yaşıyoruz.